Ev çok tozlanmış. Şuraları da süpürelim. Şuralarda da toz kalmış, onları da alalım. Oh, mis gibi oldu. Ne partiydi öyle ya. Akşam bir parti verelim dedik, her yeri batırmışlar. Temizliğe yardım eden bile olmadı. Oh, tertemiz oldu ev. Biraz dinleneyim.
Hayri ne yapıyorsun? Ha ha ha. Taksiciliği bıraktın, evde kaldın yine. Ha ha ha.
O elindeki para çantasını nereden buldun? Nasıl kazandın o kadar parayı tencere? Çantada çok para var gerçekten.
Kamil komisere gittim. O da bana iş verdi. Suçluları yakaladım. Ödül olarak da bir çanta dolu para verdi ve emekli oldum. Artık bir çanta dolu parayla bir sürü Robux alabilirim. Ha ha ha.
Bu çok güzel. Ben de gidip polis olabilirim. Hep polis olmak istemiştim zaten. Sonra da kazandığım parayla bir sürü Robux alırım.
Hadi ben kaçtım Hayri. Görüşürüz. Kamil komisere selam söyle. Ha ha ha.
Arkadaşlar, sizce iyi bir polis olabilir miyim? Polislik bana yakışır mı? Yorumlarınızı ve like'ları bekliyorum. Hemen arabama binip Kamil komiserin yanına gitmeliyim. Bana da iş versin. Ben de polis olmak istiyorum. Belki bana daha çok para verir. Çok fazla Robux alabilirim. Taksiciliği neden bıraktım bilmiyorum. Her neyse, hemen gidelim, polis olalım, görevimize başlayalım. Bindik arabamıza. Hem de en sevdiğim arabama bindim. İşte gidiyoruz. En kısa yoldan gidelim. Daha hızlı varırız. Arabayı biraz hızlandıralım. Etrafta polis yok sanırım. Son gaz gidebilirim. Ha ha ha. Acaba polislerin hız limiti var mı? Veya polis arabaları ne kadar hızlıdır? Umarım hızlı bir araçla başlarım göreve. Kamil komiser, ben geldim. Yeni polisiniz Hayri göreve hazır.
Oo, hoş geldin Hayri. Yine paran mı bitti yoksa? Ha ha ha. Her neyse, ben Kamil Komiser, sana görevler vereceğim. Bu görevleri yaptıkça yeni araçlara geçeceksin. Yani kısaca suçluları yakaladığında bir üst seviyeye çıkmış olacaksın. Bu iş taksicilik gibi değil. Unutma. Brookhaven şehrini biz koruyoruz.
Vay, araçlar çok iyiymiş. Şu Lamborghini'ye bayıldım.
O son seviye araç. Öncelikle motor ile başlayacaksın. Dediğim gibi suçluları yakalayıp karakoldaki hapse atacaksın. Ben telefondan yakaladığın suçluları görüyor olacağım. Anlamadığın bir yer varsa sorabilirsin Hayri. Bu arada tencereyi gören oldu mu? Ben ona bir haftalık izin vermiştim, ortadan kayboldu. Onu görenler yorumlara yazabilir mi?
Hadi içeri geçelim. Benim soracağım bir şey yok. Hemen görevime başlamak istiyorum.
Yeni polisimiz belli ki çok heyecanlı. Tamam, içeri geçelim. Polis üniformanı giy ve motoruna atla. İlk görevini birazdan vereceğim.
Az daha unutuyordum. Polis kıyafetimizi giyelim. Suçluları yakalamak için polis eşyalarımızı hazırlayalım ve yola çıkalım. Vay! Şu silahlara bak. Kelepçemizi de alalım. Silahları kontrol edelim. Tabancamız hazır. Şok silahımız da var. Dürbünlü tüfeğimiz de hazır. Yola çıkmak için hazırım.
Hadi şehre git, bir devriye gez. Bir şey olursa ben sana bildireceğim polis Hayri.
Tamamdır komiser Kamil. Hemen görev yerime gidiyorum. Arkadaşlar, motor çok güzel. Hep polis olmak istemiştim. Diğer arabaları çok merak ediyorum. Diğer arabaları beğenenler videoya like atarsa çok sevinirim. Neyse, biz işimize bakalım. Şuralarda gezinelim biraz. Belki bir suçlu görürüz. Hemen yakalarız. Brookhaven şehri bana emanet. Şu an şehir çok sessiz görünüyor. Sanki her an bir şey olacak hissine kapılıyorum. Biraz daha gezelim. Özellikle banka çok dikkat çekiyor. Hırsızlar için bir fırsat olabilir. Fakat Hayri polis görevdeyken hiçbir soygun olamaz. Haha.
Bu şehirde hiç polis yok. Zengin olacağım. Oh, mis gibi paralar. Hepsi benim oldu. Biri geliyor. Ne? Polis mi?
Nasıl olur? Hemen kaçmalıyım.
Olamaz. Bu alarm sesi. Market soyulmuş. İçeride biri var. Şimdi de kaçıyor. Hemen onu yakalamalıyım. Hey sen, çabuk dur ve elindeki paraları yere bırak. Kime diyorum? Dursana, kaçma. Takip edelim bakalım nereye kadar gidecek. Fazla uzaklaşamaz zaten. Hey, bu bir uyarıdır. Beni dinlemiyor musun? Tamam, bunu sen istedin. Kaçma dedim. Dursana artık. Sanırım silahımı kullanıp bir uyarı ateşi açmalıyım. Bu hırsız başka türlü durmayacak. Şimdi görürsün sen. Hey, dur dedim sana. Bu bir uyarı ateşidir. Seni vurmak istemiyorum. Sanırım beni anladı sonunda. Gidip şu hırsızı yakalayalım. Hey sen neden beni duymuyorsun? Seni hapse atacağım. Neden hırsızlık yaptın?
Lütfen memur bey yapmayın. Paraya ihtiyacım vardı.
Paraya ihtiyacın varsa neden iş bulmuyorsun? Soygun yaparak para kazanamazsın. Bu yanlış bir şey. Uzat elini, seni tutukluyorum. Uzun bir süre hapiste kalacaksın. Hadi çok işim var. Elini uzat, kelepçeyi takayım. Tamamdır. Hadi yürü gidiyoruz. Motorun arkasına atlayacaksın. Konuşmama hakkına sahipsin. Seni daha sonra sorgulayacağım. Şu an çok işim var. Seni karakola götüreceğim. Ardından Kamil komiserin yanına gitmeliyim. Karakol yakında zaten. Şuradan dönelim. Birazdan orada oluruz. Arkadaşlar, suçluyu karakola götüreceğim ve Kamil komisere gidip yeni aracımı isteyeceğim. Sizce bu suçlu kaç gün ceza almalı, yorumlarda belirtin lütfen. Brookhaven şehrini korumamız lazım. Geldik. Hadi in bakalım. Sakın kaçayım deme. Yürü hadi. Burada birkaç gün kalacaksın. Çıkana kadar iyi düşün bu yaptıklarını. Bir daha yapayım deme.
Tamam memur bey. Söz bir daha yapmayacağım. Cezamı çekeceğim burada.
Bunu duyduğuma sevindim. Fakat cezanı çekmeden seni bırakamam. Kamil komiser beni bekliyor. Onu daha fazla bekletmeden gitmeliyim. Önce ellerini de çözelim. Tamamdır, şimdi oldu. Kapısını kapatalım, ardından kilitleyelim ve artık gitmeye hazırız. Diğer araca geçmeyi çok istiyorum.
Polis Hayri, beni duyuyor musun? Tamam.
Duyuyorum komiser Kamil. Suçluyu yakaladım ve hapse attım. Şimdi yanınıza geliyorum. Tamam.
İyi iş başardın polis Hayri. Diğer araç hazır seni bekliyor. Yeni görevini vermek için dışarıda bekliyorum. Tamam.
Yoldayım, geldim sayılır. Kapatıyorum. Tamam. Sonunda geldik arkadaşlar. Sonraki görev için hazırım. Kamil komiser, yeni aracı görebilir miyim?
Tebrik ederim, gerçekten çok iyi iş başardın. Sonraki görev için yeni aracı açtın. Bundan sonraki görev biraz daha zor olabilir. O yüzden gözünü dört aç. Çünkü yakınlarda bir hırsız sinyali daha aldık. Gel yeni aracını göstereyim. Bu motordan daha hızlı ve çevik. Bununla daha rahat edersin.
Tamamdır. Ben yeni aracıma atlıyorum ve görev yerime dönüyorum. Hem yeni aracı denemiş olurum biraz. Arkadaşlar, bu yeni araç iyi. Fakat ben en çok arabayı merak ediyorum. Neyse, görevimize odaklanalım. Kamil komiser banka soygunu olabilir demişti. Banka yakınlarında devriye gezelim. Bu sayede hırsız tam kaçarken yakalamış oluruz. Hızlıca yeni arabamıza geçeriz. Ha ha ha. Şu anda etraf temiz görünüyor. Biraz daha gezelim. Alarm duyar duymaz zaten hızlıca gelirim. Buralarda gezinirsek çabucak hırsızı yakalarız.
Ha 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 ha.
Etrafta polis yokken şu bankayı soyayım. Banka kartını aldım, kapıyı açacağım ve ardından bombayı koyacağım. Bomba çok ses çıkaracak. Umarım beni kimseye duymaz. Planım çok güzel işliyor. Olamaz. Kameraları nasıl unuturum? Hemen kaçmalıyım buradan.
Hayri, çabuk ol. Banka alarmı devrede. Hırsız kaçmadan yakala onu.
Olay yerine yakınım. Hemen ilgileniyorum. O hırsız benden asla kaçamaz. Hey! Çabuk dur ve elindeki paraları yere bırak. Kime diyorum?
Olamaz. Polis. Bütün planım suya düştü.
Ben varken soygun planları yapamazsın. Ellerini kaldır ve başının üstüne koy. Çantayı da bana ver. Seni tutukluyorum. Bin aracıma. Hapse gidiyorsun.
Tamam, tamam, biniyorum.
Hadi atla bakalım. Gidiyoruz. Kaçmaya kalkma sakın. Seni vurmak istemiyorum. Kamil komisere soyguncuyu yakaladığımı söylemeliyim. Diğer aracı hazırlar. Hırsızı karakola götürdükten sonra yeni arabayı almaya giderim. Geldik. Sakın kaçayım deme. Yürü hadi. Burada birkaç gün kalacaksın. Bir daha yapayım deme. Bir daha soygun yaparsan buradan çıkamazsın, haberin olsun.
Tamam polis bey, bir daha yapmam. Buradan çıkınca kendime bir iş bulacağım. Para kazanacağım. Bir daha soygun yapmam.
Seni de yakaladığımıza göre yeni görevi ve yeni arabayı almaya gidebilirim. Komiser Kamil, beni duyuyor musun? Tamam. Soyguncu yakalandı. Yanına geliyorum, tamam.
Duyuyorum. Vay, çok iyi iş çıkardın polis Hayri. Soyguncuyu çok hızlı yakalamışsın. Yeni arabayı hemen hazırlıyorum.
Anlaşıldı, tamam. Kamil komiser. Yoldayım, geliyorum. Çok yorucu bir gün geçiriyorum arkadaşlar. Son görevim için heyecanlıyım. Emeğimin karşılığı için like atıp ve kanala abone olursanız çok mutlu olurum.
Polis Hayri, çok iyi iş çıkardın. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim Kamil komiser.
Son arabayı açtın. Bu senin son ve en zorlayıcı görevin olacak. Hazır mısın?
Hazırım tabii ki de. Hadi sonraki arabaya geçelim. Dur bir dakika. Acil durum geldi. Ona bakmalıyım. Alo, Hayri polis telefonu. Acil durum nedir?
Polis bey, lütfen yardıma gelin. Mavi bir araba var, drift çekiyor, silahıyla ateş ediyor. Çok korkuyorum. Lütfen acele edin.
Hemen yola çıkıyorum hanımefendi. Paniğe kapılmayın, birazdan orada olacağım. Komiser Kamil, hemen gitmem gerekiyor. Mavi bir araç ihbar edildi. Silahı varmış. Bu çok tehlikeli birisi. Arabayı alıp gitmem gerekiyor.
Tamam. Arabayı al. Hemen olay yerine git. Görev beklemez. Çabuk ol. Sana güveniyoruz.
Hayri polis yola çıkıyor. Neredesin bakalım mavi araba? Plakasını aratırsam bulurum. Kamil komiser polis bilgisayarına gönderdi plakayı. Şimdi seni yakaladım. Serseri olmak neymiş göstereceğim ben ona. Beni arayan kişinin adresi yakınımda. Bu arabayla çok hızlı gidebilirim. Şu köprüden yukarı çıkalım. Biraz daha hızlanalım. Evet, hatırladığım kadarıyla ev burası olmalı. Sanırım suçlunun arabasını gördüm. Biraz daha yaklaşayım. Evet bu o. Kaçma, gel buraya.
Ha ha, yakala da göreyim.
Kime diyorum ben? Durdur şu arabayı. Beni dinlemiyor. İkinci aşamaya geçiyorum. Biraz daha hızlanıp yakınlaşacağım ve arabasına ateş edeceğim. Tekerleklerini patlatmaya çalışacağım. Eğer işe yaramazsa son aşamaya geçmeyi planlıyorum. Hey mavi araba, dur dedim. Bak bu son uyarımdı. Ateş ediyorum. Olamaz, plan işe yaramıyor. Biraz daha kovalamam gerekecek. En sonunda bir yerde durması gerekecek. Ya da ben durduracağım onu. Araba yavaşlamaya başladı. Köprü içinde sıkıştırabilirim. Kontrolü kaybediyor. Şimdi son hamleyi yapabilirim. Silahımızı alalım ve lastikleri patlatalım. Bunu sen istedin mavi araba. Ateş etmeye hazırım. Al bakalım. Bunu da al. Bütün Patlatacağım. Hiçbir yere kaçamayacaksın. Ben Hayri polis, benden hiçbir suçlu kaçamaz. Brookhaven benden sorulur. Ha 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 ha. Bütün lastiklerini patlattım. Şimdi arabamızla gidelim. Bakalım nasıl kaçacak görelim. Geliyorum. Hiçbir yere kaçamazsın. Şimdi de koşarak kaçmayı mı seçtin? Ha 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 ha. Benden kaçışın yok. Gel buraya, kaçma. Hadi uzatma artık. Teslim ol ve kovalamacayı bitir. Çok yoruldum.
Tamam, teslim oluyorum. Lütfen silahı bırak. Teslim oluyorum dedim.
Beni çok yordun. Bunun cezasını çekeceksin. Bu şehirde senin gibilere yer yok. Bunu unutma. Bu yaptığın çok tehlikeli. Yürü karakola gidiyoruz. Sen ciddi bir suç işledin. İnsanları tehlikeye attın. Yürü bakalım gidiyoruz. Sakın kaçayım deme. Elimde şok tabancası var. Seni bununla vururum. Uykuya dalarsın. Neyse karakola gidelim, seni teslim edeyim. Ben de Kamil komiserin yanına gitmeliyim. Hadi işimizi çabuk yapalım. Uğraştırma beni.
Beni burada mı tutacaksınız?
Evet, yeni evin burası olacak. Sen çok fazla suç işlediğin için sana özel yer ayarladık. Uzun bir süre burada kalacaksın.
Ama ben burada çok sıkılırım. Ne yapacağım burada?
Suç işlemeden düşünecektim bunu. Neyse çıkayım şuradan. Kapısını da kilitleyeyim. Kamil komiserin yanına gideyim hemen. Sonunda bütün görevleri bitirdik. Ne çok yoruldum. Sabahtan beri uğraşıyorum gerçekten. Çok koşuşturdum. Umarım istediğim ödülü alırım ve eve giderim. Polislik çok yorucuymuş gerçekten. Ben geldim Kamil komiser. Bütün görevleri bitirdim. Suçluları yakaladım. Hepsini hapse attım. Ödülü alabilir miyim? Çok yoruldum.
Tebrik ederim Hayri. Gerçekten çok iyi iş çıkardın. Çok başarılıydın. Bu çanta dolu para senin ve bir ödülün daha var. Araba da artık senin, güle güle kullan. Arkadaşlar, Hayri çok iyi iş çıkardı. Onu bu videoya like atarak ödüllendirir misiniz lütfen?
Evet arkadaşlar, gerçekten bugün çok çalıştım. Bu videoya 1000 like bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla eğlenceli video için kanala abone olup son videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Vay canına, bu araba da çok hızlıymış gerçekten. Yeni fark ettim, ha ha ha. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu şehir bana emanet.